İzmir'in Tire ilçesinde makilik yangınına müdahale etmek için yola çıkan arazözün devrilmesi sonucu hayatını kaybeden iki Orman Bölge Müdürlüğü personeli için tören düzenlendi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin katılımıyla İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'nde düzenlenen törende Nurullah Akbaş ve Ali Yılmaz'ın Türk bayrağına sarılı tabutları alana getirildi. Bu sırada aileleri ve mesai arkadaşları gözyaşlarına hakim olamadı. Bakan Pakdemirli ve protokol üyeleri Akbaş ve Yılmaz'ın ailelerine başsağlığı diledi. Bakan Pakdemirli burada yaptığı konuşmada kazadan duyduğu üzüntüyü dile getirdi.
Bu iki kardeşimiz görevlerinde günlük iaşelerini, rızıklarını aramaya giderken yolda elim bir kazayla karşılaştılar. Tabii ki böyle bir kazanın bilce, geleceğini bilselerdi çok daha dikkatli giderlerdi. Çünkü geride kalanlar var, aileleri var. İkisinin de nadide aileleri var. O aileler artık bize emanet.
Duanın ardından Akbaş ve Yılmaz'ın naaşları orman personeli tarafından bir süre omuzda taşındıktan sonra cenaze araçlarına konuldu. Ali Yılmaz'la Nurullah Akbaş'ın cenazesi defnedilmek üzere Torbalı ve Kemalpaşa ilçelerine gönderildi.